Evet arkadaşlar, kanalıma öncelikle hoş geldiniz tekrardan. Takipçilerimden Mert kardeşim benden bir ricada bulunmuş. Oyunu nasıl indireceğini sormuş. Onun hakkında ben yardımcı olmak istiyorum. Hem de size de destek olmak istiyorum. Sitenin adı knight empire nokta online. Buradan giriş yapıyorsunuz. Zaten karşınızda indir butonu yer alıyor. Android mi iOS mu hangisini istiyorsanız oradan indiriyorsunuz. Bir de buraya gelip O T P sistemi var. Oyunun O T P sistemini kurup telefonunuza entegre ettikten sonra giriş yapabilirsiniz. Sadece eğer bunları yapmadığınız takdirde giriş yapamıyorsunuz. Onun haricinde buradan bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Alabileceğiniz cash karşılığındaki itemler hepsi burada yer almaktadır. Detaylı olarak inceleme yapabilirsiniz buradan da. Sıralamadan klan ve oyuncu sıralamasına girip human mı olmak istersiniz, ork mu olmak istersiniz oradan kendiniz karar verebilirsiniz. Ama human gelirseniz her zaman desteğim size sonsuz olacaktır. Görüşmek üzere.